Almamamız ve tüketmememiz lazım. Ve son tüketim tarihi geçen, mesela altı Mart iki bin yirmi beş son tarihli olan yumurtanın hem satışı yasaktır hem de biz almayıp evimizde de varsa tüketmiyoruz geçtiği zaman.
Tamam.
Ama tavsiye edilen tüketim tarihi, mesela makarnalar, bakliyatlar, yağlar, çaylar, bunlar evimizde e, diyelim ki bir yıl raf ömrü olan ürünler ya da iki yıl raf ömrü.
He.
Geçti diyelim.
Onları kullanırım.
Tüketebiliriz. Eğer tadında, kokusunda, dokusunda bir şey yoksa, değişiklik yoksa kullanabiliriz. Üretici evde israfı, ya daha doğrusu tüketici evde israfı önlemek için bunları atmasına gerek yoktur. Kullanabilir. Bir makarnayı, bir bakliyatı kullanabilir. Lakin şimdi üretici tarafına gelelim. Eğer üretici mesela son tüketim tarihi geçmiş bir ürünü satamıyor, yasak. Tavsiye edilen tüketim tarihi makarnayı, işte pirinci, bakliyatı satmak istiyorsa o ürünü diğer ürünlerle ayırıp ayrı bir reyonda üretici, tüketiciye diyecek ki bakın bu e, tavsiye edilen tüketim tarihi geçmiş ürünler indirimde satıyorum. Bu diğer ürünlerden ayırıyorum. Sizin de bilginiz olsun diyerek tağşiş ve hile yapıp diğerlerine karıştırmaması lazım.
Aynen.
E, alırken de kişi bunu alarak tüketmeli. Alın bir bakliyata bakın, makarnaya bakın. Herhangi bir bozukluk yoksa tüketebilirsiniz. İsrafı da korumak için gerçekten önemli bir noktadır bu. Evi de yine atmamalı. Eğer böyle ürünler varsa, tabii kötü olmadıysa, bu demek değil ki yani bir makarna bir yıl raf ömrü varsa iki yıl kalmasın. Ama bir böceklenme, bir şey olmadığı sürece bakliyatı, makarnayı kullanabilir.
Her ürün üzerinde yazar mı? Ta, e, son kullanım tarihiyle tavsiye edilen tüketim tarihi.
Yazar. Evet, yazar. Ee, izleyicilerimizden şunu rica ediyorum. Aldıkları etiketli ürünlere lütfen baksınlar. S T T, son tüketim tarihi, et, yumurta, balık, bu tarz ürünlerde. Tavsiye edilen tüketim tarihi de zor bozulan ürünler. Makarnalar, yağlar, pirinçler, çay, kahve, baharatlar keza. Tat aromasını e, geçmedikçe, sıkıntı olmadıkça, ürün bozulmadıkça, böceklenmedikçe kullanabilirler. Ama e, dediğim gibi son tüketim tarihi, Ramazan'da özellikle Tarım ve Orman Bakanlığı denetçileri hep sahada.
Geçtiği anda
Sakın ve sakın almayın ve o şikayet edin mutlaka.
satan da olursa şikayet edin. Peki yiyecekleri derin dondurucuda ne kadar saklayabiliriz?
Evet.
Çiğ balık iki ila dört ay.
Çiğ balık. Şimdi şöyle, çiğ balığı yaklaşık küçük balıkları üç ay, büyük balıkları da altı ay saklayabiliriz. Hiçbir problem olmaz. Şimdi her balık her sezonda olmuyor. Ve balık tüketme alışkanlığınız varsa ki mutlaka olmalı, haftada iki kez balık tüketilmeli. Küçük balıklar üç ay, büyük balıklar altı ay kalmalı. Hatta büyük balıkları eğer temizlemek istiyorsanız da tuzlu suyla güzel bir te- temizleyin. Çünkü balıkçılar bunu çok yapar. Gidersiniz sahile, denize. Balıktan dönmüşlerdir, tuzlu suyla, deniz suyuyla temizlerler.
Öyle yaparlar.
Siz de evlerde tuzlu suyla temizleyip difrize atabilirsiniz, kalabilir.